34. föyümüze geldik. Konumuz olasılık arkadaşlar. 34. ve 35. föyümüzde olasılık konusunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Olasılık arkadaşlar herhangi bir olayın gerçekleşmesi ihtimalidir. Biz bu olasılığı P harfiyle göstereceğiz. Probability'nin P'si. Peki bir madeni paraya attık. Yazı geldi, tura geldi. Ya da bir tavla zarını attık. Üst yüzeyine 1 geldi, asal geldi, tek geldi, çift geldi. Bunlar arkadaşlar birer deneydir. Bu deneylerin her birinin birer sonucu vardır. Bunlara da çıktı deriz. Bu tüm sonuçları, çıktıları bir küme içerisine yazarsak buna örnek uzay deriz. Örnek uzayımızı da öyle değil de evrensel kümedeki gibi E ile göstereceğiz. Mesela madeni bir paraya attığımız zaman iki durum vardır. Zarı havaya attığımız zaman 6 farklı olası durum vardır. Peki n defa attığımız zaman ne olacak? 2 çarpı 2 çarpı 2'den bizim buradaki örnek uzayımız 2 üzeri n tane elemanı olacak. Aynı şekilde zarda 6 durum varsa n defa atarsak 6 çarpı 6 çarpı 6'dan örnek uzayımız 6 üzeri n elemanlıdır. Bir deney yaptık. Buradaki örnek uzayın her alt kümesine olay deriz. E burada örnek uzay ise o olay kesin bir olaydır. Boş küme ise imkansız bir olaydır şeklinde söyleriz. Buradaki PE eşittir 1, PQ eşittir 0 olarak söyleyebiliriz. İki küme arkadaşlar, iki olay var. Mesela zarı attık. 1 gelmesi ve 2 gelmesi. İkisi de aynı anda gelemeyeceği için bunların kesişimleri boş kümedir. Kesişimleri boş küme ise bu iki kümeye ne diyoruz? Ayrık küme dediğimiz gibi olasılık konusunda bu iki olaya da ayrık olaylar diyebiliriz. Ne dedik? Olasılığı P ile gösteririz. Olayları da A, B gibi büyük harflerle gösteririz. PA, A olayının olma olasılığı olarak ifade edilir. İmkansız ise 0'dır. Kesin bir olay ise 1'dir. Mesela bir sürü elimizde kırmızı topumuz var. Çektiğimiz zaman siyah bir top gelme olasılığı imkansız olaya bir örnektir. Kesin olay nedir mesela? Sınıfımızdaki öğrencilerin bir kısmı gözlüklü, bir kısmı gözlüksüz. Çektiğimiz zaman mesela herhangi bir öğrenci seçtiğimiz zaman gözlüklü veya gözlüksüz gelme olasılığı kesin olaydır. Peki şunu hatırlayacağız kümeler konusundan. SA birleşim B eşittir SA artı SB eksi SA kesişim B. Neydi bu? A veya B olayı. A veya B durumu dediği zaman arkadaşlar bu şekilde ikisinin elemanlarını toplayıp kesişimlerini çıkarıyorduk. Aynı şekilde olasılıkta da aynı. A veya B olayının olma gerçekleşmesi olasılığı PA artı PB eksi PA kesişim B. Peki bu ayrık bir olaysa arkadaşlar kesişimleri boş küme olacağı için buradaki PA kesişim B'den 0 gelir. Formülümüz de o zaman ne olur? Şu şekilde biraz daha kısaltılmış olur.
Peki mesela bir maçı yenme olasılığımız %20 ise yenmeme olasılığımız, berabere kalma ya da yenilme olasılığımız %80'dir. Bu ikisinin toplamı olasılıkta arkadaşlar daima %100'ü verir. O da 100 bölü 100'den 1'dir. Yani şu kuralımız PA artı PA'nın olmama durumu, gerçekleşmeme durumu toplamı 1'dir. Mesela bakın burada A veya B, A birleşim B demiş. Neydi bu? PA artı PB eksi PA kesişim B. A kesişim B 0 değil de bakın 1 bölü 12 verilmiş. Ayrık olay deseydi direkt oraya ne diyecektik? 0 yazacaktık. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Payda eşitliyoruz. Paydalarımız 3 ve 4. Şunlar 12'de eşitleyelim. 4 bölü 12, 3 bölü 12, 1 bölü 12. Ortak payda altında yazarsak 6 bölü 12. Tabii ki en sade halini yazıyorum. 1 bölü 2'dir. PA'nın olmama olasılığı 4 bölü 5. Tamamı 5 bölü 5 ise 5 bölü 5 yani 1. Buradan çıkarırsak arkadaşlar 1 bölü 5 bizim PA'mızdır. Yani A olayının gerçekleşme olasılığı. PB üssü diyor burada. 1'den 1 bölü 3'ü çıkarırsak 3 bölü 3 eksi 1 bölü 3. PB'miz de 2 bölü 3'tür. Bu ikisi ayrık olay ise bunların PA kesişim B'si eşittir 0. Az önceki gibi yine yazalım. PA artı PB eksi PA kesişim B. Yine payda eşitliyoruz. Bunu 3 ile, bunu da 5 ile çarpıyoruz. 2 kere 5 10. Paydalarımız ikisinde de 15. Cevabımız 13 bölü 15'tir. Eş olumlu örnek uzay ne demek? Mesela bir tane tavla zarını attık. Üzerine 1 gelme olasılığı, 2 gelme olasılığı, 3 gelme olasılığı hepsi birbirine eşit olduğu için bu tüm durumlara eş olumlu örnek uzay diyebiliriz. Ama hileli bir zardır, bir tarafı daha hafiftir, bir tarafı daha ağırdır. O zaman eş olumlu olmaz, sıkıntılı bir soru olur. Peki olasılık nedir arkadaşlar? PA istenilen durum sayısı bölü tüm durum sayısı. Tüm durumlar örnek uzay, bakın E ile göstermiştik. İstenilen durum da bir A olayındaki gelebilecek tüm durumların sayısıdır. Çıkmış bir sorumuz var. İçerisinde bazılarında harf, bazılarında rakam var. Hangisinin seçilme olasılığı daha fazladır? Harf yazılı dörtgen. Dörtgenlerde bir tanesinde harf yazılı. Toplam 6 durum var. Demek ki 1 bölü 6. Harf yazılı üçgen. Bir tane üçgende var. 6 durum var. Harf yazılı dairemiz var mı? 2 tane var. 2 bölü 6. Rakam yazılı üçgen. Tek bir tane var. 1 bölü 6. Rakam yazılı dörtgen. Burada gördüğünüz gibi bir tane var. Demek ki cevabımız C seçeneği. Bir madeni paramız var. Yazı ve turadan oluşuyor yüzlerimiz bildiğiniz gibi. Havaya atıyoruz. Bu deneyde paranın üst yüze gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. Neden? Tüm durumlar 2 tane üst yüze yazı gelmesi bir tane yazımız olduğu için buradaki P yazı eşittir 1 bölü 2. Evet, şimdi bir tane tavla zarını atıyoruz. Tavla zarının 6 tane yüzü vardır. 1'den 6'ya kadar da üzerlerinde ne vardır? Rakamlar vardır.
Zarın üst yüzüne asal sayı gelme olasılığı. Bizim evrensel kümemiz, örnek uzayımız daha doğrusu 1, 2, 3, 4, 5, 6. İstediğimiz durum A nedir? Asal sayı gelmesi. A asal sayı gelmesi durumudur. Yani A'nın elemanları 2, 3 ve 5'tir. Sadece 1'e ve kendine bölünüyor. Bakın evrensel ya da örnek uzayımızda 6 eleman var. İstediğimiz durum 3 durumdan oluşuyor. Demek ki buradaki PA'mız istenilen durum bölü tüm durum yani 1 bölü 2'dir. Madeni parayı bu sefer 3 defa atıyoruz. 2 defa yazı gelecek, bir defa tura gelecek. 3 defa attığımız için her defasında 2, 2, 2, 8 farklı durum var. Yani bizim örnek uzayımızın eleman sayısı yani paydamız 8. 2 defa yazı bir defa tura gelecek. Sıralaması belirtilmemiş. 2 yazı başta olabilir, başta sonda olabilir ya da ikisi de sonda olabilir. Yani bakın şöyle diyelim. Bir durum, iki durum, 3 farklı durum var. Yani aradığımız olay SA eşittir 3. O zaman olasılığımız da nedir? 3 bölü 8'dir. İstenilen durum bölü tüm durum. Sırasıyla yazı, tura, yazı gelme olasılığı. Şuradaki gibi. Bakın bu bir durum. A eşittir. Şöyle yazalım. Bir durum. SA eşittir 1. Neydi? SE örnek uzayımız 8'di. O zaman buna B olayı diyebiliriz aslında. Hepsine A demeyelim. Bunlara B diyebilirsiniz. PB eşittir 1 bölü 8. En çok 2 tura gelmesi. Şimdi tura bir defa gelebilir. 0 defa gelebilir. 2 defa gelebilir. 3 defa tura gelebilir. Çünkü 3 defa atıyoruz. En çok 2 demek 0 tura, 1 tura ya da 2 tura gelme durumudur. Yani tüm durumlardan üçünün de tura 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 gelme durumunu çıkaracağız. Yani neydi? Olasılıkların hepsinin toplamı daima 1 yapar. Peki tura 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 gelme olasılığı nedir? 8 durumda sadece 1 durumdur. Çıkarıyorum 7 bölü 8. 4 kız 6 tane de erkek öğrenci var. Sınıftan bir kişi seçiliyor. Seçilen kişinin kız öğrenci olma olasılığı. Toplam kaç kişiyiz? 6 artı 4'ten 10 kişiyiz. Kaç tane kız var? 4 kız var. O zaman kız gelme olasılığı 4 bölü 10. Yani sadeleştirirsek 2 bölü 5'tir. İki zarı aynı anda havaya atıyoruz. Çarpımının tek gelme olasılığı. Çarpımı tek gelmesi olasılığı arkadaşlar ikisinin de tek olması durumuyla ancak olabilir. Peki örnek uzayımız kaç elemanlı? Bizim zarımızda 6 tane 100 var. Ama 2 defa attığımız için tüm durumlar burada 36'dır. Peki çarpımlarının tek olması için ne yapmamız gerekir? İkisi de tek olacak dedik. Mesela burada tek tek yapmayalım da şöyle yapalım. Birincisi tek gelecek. Tek gelmesi durumu 1, 3, 5 gibi 3 durum. Örnek uzayımız 6 durum. Diğerinde de tek gelecek. Bunda da 3 bölü 6. Çarpıyorum 9 bölü 36 eşittir 1 bölü 4. İkinci yolla nasıl yapabilirdim? Tüm durumları sayardık. Mesela 1, 1, 1, 3, 1, 5 falan gibi. O biraz daha uzun bir süreç olurdu. Bu şekilde daha kısa. Toplamları 6 olacakmış. Toplamları 6 olması için A kümesi diyelim. Ne olacak? 0 olmaz. 1'e 5 olur. 5'e 1 olur. Tam tersi olur mesela. 2'ye 4, 4'e 2, 3'e 3. Başka da durum var mı? Yok. Bakın burada 5 durumumuz var. Demek ki olasılığımız 5 bölü kaç diyorum bakın? 36. İki zar atmışız. İkisinin de asal sayı gelmesi olasılığı demek istemiş galiba burada. İkisi de asal olacak. Asal. Asal ikisi de diyorsa 2, 3 ve 5 gibi 3 tane durum var. 3 bölü 6. Diğeri de aynı şekilde 3 bölü 6 çarpıyorum 9 bölü 36. O da A şıkkındaki gibi 1 bölü 4'tür. Toplamları 4'ten küçükse toplamları ya 2'dir şöyle 1, 1 gibi ya 1'e 2'dir ya da 2'ye 1'dir. Başka bir durum yok. Bakın istenilen durumumuz 3. Demek ki olasılığımız 36 durumda 3. Sadeleştirelim. 1 bölü 12'dir. Peki yalnızca bir tanesinin 4 gelmesi ne demek? Şöyle bir yazalım. Bir tanesi 4 gelecek. 1, 4, 2, 4. Sonra ne olur? 3, 4. 4, 4'ü iptal ediyoruz. İkisi de 4 olamaz. 5, 4, 6, 4. Bir de bunların tam tersini yapalım. 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 5. Bir de 4, 6 durumu var. Yani toplamda kaç durum var? 10. SA eşittir 10. O zaman olasılığımız 36 durumda 10 durumdur. Yani 2 ile sadeleştirin arkadaşlar. 5 bölü 18'dir. Hileli bir zarımız var. Bakın dersin başında demiştim. Normalde hileli değildir. Bazı durumlarda hileli sorularımız olacak. Tura gelme olasılığının 3 katı olan bir yazı gelme olasılığımız var. Yazı gelmesi eşittir tura gelmesi çarpı 3. Neydi? Yazı artı turanın toplamı da 1 olmalı. Tüm olasılıkların toplamı 1'dir. Yazı gelmesi yerine 3 çarpı tura gelmesi dersek buradan PT artı 3PT 4PT eşittir 1. PT yani tura gelme olasılığı 1 bölü 4'tür. Tura 1 bölü 4 ise toplamları 1 olacak. Yani 4 bölü 4'ten çıkarırsak yazı gelme durumu da 4'te 3 olur. Şimdi dönelim sorunun sonuna. Parayı iki defa havaya atıyoruz. Üst üste iki defa yazı gelme olasılığı. Bir defa yazı gelme olasılığı 3 bölü 4. İkinci durumda değişmiyor arkadaşlar. Yine 3 bölü 4. Çarpıyoruz. Olasılığımız 9 bölü 16 yapar. 3 mavi, 7 tane de siyah boncuğumuz var. Toplam 10 tane. Biz burada 2 tane boncuk seçiyoruz. İkisi de mavi olacak. Şimdi ben bunu kombinasyonla yapmak istemiyorum. Normalde kombinasyonla kitabımız bunu veriyor. İkisi de mavi olacak. Hemen yazıyorum. Mavi, mavi.
Mavi olması 3 mavi olduğu için 3 bölü 10. Sonra bir tane daha çekiyoruz. Bir tane azalıyor arkadaşlar. 10'dan 9'a düşüyor. Mavimiz de 3'ten 2'ye düşüyor. Buradan 6 bölü 90 eşittir. 6 ile sadeleştiriyoruz. 1 bölü 15. Bazen soruda şöyle diyecek. Diyecek ki seçtiğimiz topu tekrar geri bırakın diyecek. O zaman sonuç farklı olacak. Ondan da birazdan çözeceğiz. Farklı renkte olması. Mesela mavi siyah olabilir veya siyah mavi olabilir. İki defa çekiyoruz. Yerleri değişebilir. Ama şöyle deseydi birincisi kesinlikle mavi olacak deseydi şu ikinciyi iptal ederdik o zaman. Peki mavi ile başlayalım. 3 mavi var. Toplam 10 tane var. Birini seçtik, 9 tane kaldı. 7 tane siyahımız var. Aynı mantıktan 7 tane siyah var. 7 bölü 10. Birini seçtik. 9 tane toplam topumuz kaldı. Mavilerimiz hala 3 tane. Buradan 21 bölü 90 artı 21 bölü 90 eşittir 42 bölü 90. 7'ye böl 6'ya bölelim. 7 kere var. 6'ya bölelim. 15 defa var. 5 kız 3 tane de erkek öğrencimiz var. Şu an 8 kişiyiz. Seçilen 3 kişiden bakın ilk ikisi kesinlikle erkek. En sondaki de kız olacak. Şöyle dememiş. İkisi erkek biri kız olsun dememiş. Sıralamayı da vermiş. Bunlara dikkat ediyoruz. Erkek olması 3 erkek olduğu için 3 bölü 8 azaltıyoruz. 8'den 1 çıktı 7. 3'ten 1 çıktı 2. Kızlara bakın hiç dokunmadık. Burada 5 tane kız var. 7'den 1 çıkarıyoruz. 6 tane olacak şekilde çarpıyoruz. Buradan 3 kere 2 6. Bunlar gitti. 5 bölü 56'dır. 3 tane beyaz, 4 tane kırmızı artı 3 tane de siyah, toplam 10 bilyemiz var. 3 tane bilye seçiyoruz. İkisinin kırmızı, birinin beyaz olmasını arıyoruz. İkisi kırmızı, birisi beyazsa bu şekilde ya da kırmızının birisi başta, birisi sonda. Kırmızıların ikisi de sonda. Bu şekilde 3 farklı durum vardır. Bunlardan mesela kırmızı, kırmızı, beyazı bulalım. 4 bölü 10 azaltıyorum. 3 bölü 9. Beyazlara geçiyorum. 3 bölü 8. 3 durum var. Hepsini tek tek bulmayın. 3 ile çarpın. Sadeleştirelim. 12 bölü 80. 4'e bölelim. 3 bölü 20 olacak şekilde sadeleşir. Seçilen bilyeler aynı renkte olacakmış. Yani beyaz, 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 kırmızı, kırmızı, kırmızı ya da siyah, siyah, siyah. Beyazlarla başlayalım. 3 beyazımız var. Azaltıyorum. 2 beyaz. Azaltıyorum. Tek beyaz. Kırmızı 4'ten başlıyor. 4, 3, 2, 1 diye gidiyor. 2 bölü 8. Siyahlarımız 3 tane yine beyazda olduğu gibi 3 bölü 10, 2 bölü 9, 1 bölü 8. Yukarıları toplayın. 6, 12, 24. Burası da nedir? 6, 6, 24, 6 bölü 720 diyelim. 36 bölü 720. Burayı da sadeleştirin. 1 bölü 20. Seçilen bilyelerin en çok ikisinin aynı renkte olması. Yani en çok ikisinin aynı renkte olması, hiçbirinin aynı renkte olmaması, birinin aynı renkte olması, ikisinin aynı renkte olması. Yani tüm durumlardan aslında üçünün de aynı olması durumunu çıkarmamız gerekiyor. Tüm durumlar eksi, üçü de aynı renk. Bunu çıkarsak soru biter. Tüm durumlar zaten 1'dir, %100'dür. Üçünün de aynı renk olma olasılığını biz az önce bulduk sanki. 1 bölü 20 bulduk. Çıkarırsak 19 bölü 20 gelir. Bakın buraya bir yıldız atalım. Seçilen bilyelerin geriye konulması şartıyla. Yani buradaki 19, 8 azalıyordu. Artık onlar azalmayacak diyor. İkisi beyaz, biri siyah. İkisi beyaz olsun, biri siyah olsun. Bu şekilde yer değiştirelim. Farklı böyle kombinlerimiz olacak. Yine bakın 3 durum. Bir tanesini bulalım. Mesela beyaz için 3 beyazım var. 3 bölü 10. Beyaz için devam ediyorum. Yine 3 bölü 10. Siyaha geçiyorum. Yine 3 bölü 10. Bakın paydamız burada hiç ne olmadı? Azalmamış oldu. Peki 27 bölü 1000 dedik ama buradaki 3 durum var. Hepsi için bu 27 bölü 1000'i tekrar etmeyelim. Başına bir tane de 3 yazalım. Bunları 3'e çarpalım. Yani cevabımız 81 bölü 1000 olacak. Geriye konulmak şartıyla yine siyah, beyaz, kırmızı seçilmesi. Burada sıralamanın da bir önemi var. Siyah, beyaz, kırmızı. Yani yerlerini değiştirip farklı kombinler yapmayalım. Permütasyona falan girmeyeceğiz. Siyah seçilmesi olasılığı 3 bölü 10. Geriye koyduysak paydamız değişmeyecek. Beyaz gelmesi 3 bölü 10. Kırmızı gelmesi 4 bölü 10. Çarpıyorum. Cevabım 36 bölü 1000. Tabii ki şıklarda bu yok. 4'e bölüyorum 9. 4'e bölüyorum 250. Son sorumuzda bakalım ne diyor. İki tane kutumuz var. Birincisinde 4 beyaz var, 6 siyah var. Toplam 10 tane. İkincisinde 2 beyaz var, 5 tane de siyah var. Toplam 7 tane bilyemiz var. İki torbadan birinden bir bilye seçildiğinde arkadaşlar çekilen bilyenin siyah olma olasılığı. Şimdi biz hangi kutudan çekeceğiz onu bilmiyoruz. Öncelikle 1 bölü 2 ihtimal buradan gelsin. Siyah gelme olasılığı. Mesela birincisindeki siyah gelme olasılığı 6 bölü 10. Aynı şekilde diğer kutudan seçmiş olsaydık yine 1 bölü 2 olasılık. Burada siyah gelme olasılığımız 5 bölü 7. Yani 6 bölü 20 artı 5 bölü 14 gelecek. Paydaları eşitleyelim. 7 ile çarp 140, 10 ile çarp. 42 artı 50 bölü 140'tan 92 bölü 140 yapacak. Eşittir. 92 bölü 140. Sadeleştirebilirsiniz. 4'e bölün 23, 4'e bölün 35. Aynı anda her iki torbadan birer tane torbadan top alınıyor. Öteki torbaya atıyoruz. Bu işlemler sonucunda torbadaki siyah ve beyaz top sayısı başlangıçtaki ile aynı olacak.
Mesela birinciden beyaz alıyorsak diğerinden de arkadaşlar ne alacağız? Beyaz alacağız, ötekini atacağız. Ya da birinciden siyah almışsak ötekine de siyah atacağız ki ne yapmayacak? Beyaz siyah sayısı değişmeyecek. Beyaz beyaz durumu nedir? Birincide mesela 4 tane beyazımız var. Toplam 10 tane neyimiz var? Topumuz var. Fark etmez, bilye, top hiç önemli değil. Diğer kutuda 7 tane var. Burada arkadaşlar beyazımız 2 tane. Yani 2 bölü 7. Artı siyaha geçelim. Birinci kutuda 10 tanesinden 6'sı siyah. Diğerindeki siyah sayısı 7'de 5'tir. Yani 5 bölü 7. Düzenlersek 8 bölü 70 artı 30 bölü 70 eşittir 38 bölü 70'tir. Sadeleştirmekte sıkıntı yok. 2'ye bölüyoruz. 19 bölü 35 gelecek. Birinci torbadan bir tane top çekiyoruz. Rengine bakmadan ikinci kutuya atıyoruz. İkinci torbaya atıyoruz. Bundan sonra ikinci torbadan rastgele bir top seçtiğimizde beyaz gelme olasılığı nedir? Ne olabilir? Birinci torbamızdan beyaz seçebiliriz. İkinci torbadan kesinlikle beyaz seçeceğiz. Birinci torbadan siyah seçebiliriz. İkinci torbadan kesinlikle beyaz seçeceğiz demiş. Böyle iki durum var. Birinci kutudan ya da birinci torba diyelim. Bunlara takılmayalım arkadaşlar. Birinci kutuda 4 tane beyazımız var. Beyaz gelme olasılığı 4 bölü 10. Peki bunu aldık. Diğer kutuya attık. Diğer kutuda bizim toplam 7 tane neyimiz var? Topumuz var. Bir tane daha attığımız zaman 8 tane olacak. Beyaz sayısı 2 idi. Ben buraya az önce beyazı attım. Beyaz seçtiğim için 3 tane beyaz oldu. Sonra birinci torbadan siyah seçelim. 6 bölü 10. Siyahı seçtim. Bu tarafa getirdim bu sefer. Bir tane siyah ekledim. Sonra ne oldu? 7 tane topumuz vardı. 8 oldu. Beyaz sayısı bu sefer hiç değişmedi. 2 beyazla devam. Buradan 12 bölü 80 artı 12 bölü 80 eşittir 24 bölü 80. 10 ile 8'i sadeleştirelim. 3, 8'i sadeleştirelim. 10. Bu derslik de bu kadar arkadaşlar. Soru çözümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.